Ben bunu eskiden denemiştim. Evet arkadaşlar, şöyle Nesquik aldım.
Evet sevgili seyirciler, bu akşam Elif'le markete gittik.
Bırak ölürüm.
8. ayın 11'i 2022.
Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamaz.
Alışverişimiz 483 lira tuttu. Bunun içinde ne var sizlere sayacağız. Ne koydun oraya?
Sana ya.
Sana yağ koyduk.
Dondurma.
Dondurma kaç gram? Bak bakayım.
5.
Yavaş, dolabı sökeceğim.
<laughs> 500 mililitre.
500 gram. 500 milim, ne 500 gram?
Mililitre 240.
240 gram. Salatalık aldık.
Nesquik.
6,5 lira. Nesquik aldık. Bir tane altılı askılık aldık abi.
Şunu çöz.
Bir tane çöp küreği aldık. Efendime söyleyeyim. Bakayım tavuklara bakayım. Bir de but aldık.
Onu pilavla yiyeceğim.
Elif pilavla yiyecekmiş bunu. Evet.
Patates!
25 lira bu. 2 but 25 lira. 2 but da bu. 25 lira da bu.
Patates 43 lira.
50. Patates 43 lira. Evet. 43 lira patates tutmuş arkadaşlar.
Aa, sokamıyorum bak.
Şu görmüş olduğunuz biber çıkma biberdir. Normal kilosu 14 lira. Biz bunu kaç kilo bu? Biz bunu 5 liradan aldık. 7 lira gelmiş bu.
Şunu çöz.
7 lira gelmiş.
Poşet ziyan olacak.
Poşeti ziyan etmeyelim aman. Poşet kilosu kaç para olmuş? 40 lira olmuş poşetin kilosu. Bunu nasıl çözeceğiz şimdi? Bunu nasıl bağladın sen böyle?
Sen bağladın. Ben bir kattan bağlayayım dedim.
Tamam dur. Gel. Ben bağladıysam bunu ben şimdi çözerim yandan, dur. Evet, bir tane Coco Pops almış Elif. Ondan sonra
Gece lambası, çünkü gece uyuyamıyorum.
gece lambası da mı aldın?
Evet.
Hangi arada aldın ya? Bıraktık ya geri onu. Bir tane patates soyacağı aldık. Patates soyacağı 13 lira.
Sosis.
Evet, bir tane salça aldık. Arkadaşlar bunun içinde bir tane salça var.
Bal benim balım.
Bir tane küçük bal var. Kaç gramı?
Bak bakayım.
Bakalım gramajına. Bunun gramajı nerede yazıyor?
Ya şuralar şurasına yazıyor. 600-500 metre de.
Yok, başka. Balın yapıldığı yerleri yazıyor orada.
İki tane maske aldım kendime.
Sözde neyse ama bu herhalde 300 gram gibi. Evet. Bir tane bu ne Elif?
Yiyeceğim ben onu.
Süsleme glatörü.
Şey onu ben ondan var ya, hatta kurabiyenin üzerine süslüyorsun böyle. Anam ne güzel oluyor biliyor musun?
Bir tane de Doktor Oetker'den böyle bir şey almış Elif. Ben görmeden.
Coca-Cola 300 mililitre.
<laughs> Bir tane, iki tane Kinder Chocolate almış.
Evet, onlar benim var.
Bunu koy da dolaba birini ben yiyeyim. Bir tane de yara bandı almış yine, ne yapacaksa.
<gasps> Lazım oluyor. Elimi kesiyorum falan filan.
Allah Allah. 4 tane de sarımsak aldım arkadaşlar.
%100 yerli, %200 antibiyotik olan sarımsak. Sarımsağın memleketinde, sarımsağın kaynağında 55 lira kilosu. 4 baş sarımsak aldım. 13 lira tutmuş bu da. Yani işte bu saymış olduğumuz ürünlerin tamamı ne var burada göze gözüken? Pek bir şey yok. 483 lira. 483 lira artı KDV toplam 21,74 lirada KDV'si tutmuş. Tavuk kalçalı but 54 lira demiş. Sarımsak 13 lira demiş. Salatalık 6,52'den almışız. Patates 42 lira tutmuş. Kinder 7,90. Ne o?
Bunu Hakan abi atsana.
Neyi?
Hakan atsana bu videoyu.
Bu videoyu mu?
Hı.
Atarız. Hakan abin de askere gidecek ay.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Evet arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Ne diyelim. Daha bunun içinde kıyma, et falan da fişmekan gibi şeyler yok ha. Yani olmayan daha birçok şey var. Her gün kazanıyoruz. Neredeyse her gün markete uğruyoruz. Günübirlik rutin. Markete belirli bir bağış yapmadan gelemiyoruz. Yani şu da bir gerçek. Geçen gün nerede o şu? Şöyle bir saklama kabı alma ihtiyacı doğdu. Şu saklama kabını bir yerde sordum 35 lira. Bir yerde sordum 28 lira. Bir yerde sordum rafta 17,5 liraydı. Kasaya geldim 20 lira oldu. Dedim buna da şükür. 20 liradan aldım. Diğer yerden de aldım 28 liraya. Yani ne nerede ucuz diye gezerken, dolaşırken adeta bitap oluyoruz. Dermanımız kesiliyor. Yani bu kadar bir başı boşluk mu diyelim buna? Talihsizlik mi diyelim Müslüm Baba gibi? Talihsizler mi diyelim buna? Ne diyelim bilemiyorum. Yani şunu 20 liraya satan da kazanıyor. 18 liraya satan da kazanıyor. 28 liraya satan da kazanıyor. Ve 35 liraya satan da kazanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani bunun adını ne koymak lazım? Ne koymak lazım? Ne demek lazım buna? Vallahi bilemiyorum işte. Allah sonumuzu hayır eylesin. Durum bu. Tamam. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Daha yağ falan da almadık ha. Ayçiçek yağımız eksik, kıymamız eksik, etimiz eksik. Bunlar daha piyasada yok. Yani pirinç almadık, bulgur almadık, makarna almadık. Bunlar daha piyasada yok. Yani şu görmüş olduğunuz, şu saymış olduğumuz ürünlerin tamamı 483 lira tutan. Yanlış anlamayın.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bizi izlemeye devam edin. Takip edin. Takipte kalın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet.